Şunu söyleyeyim, usulden de esasdan da derhal reddedilmesi gereken bir dava. Türkiye'nin gündemi bu değil. Bizim gündemimiz bu değil. Çok mühim Türkiye'nin sorunları var. Bizim yapacak çok işimiz var. Bakın cezaevinde tutsaklarımız var. Bu ülkeyi erken seçime götürmek istiyoruz. O seçimi kazanmak istiyoruz ve bu ülkeye huzuru, barışı getirmek istiyoruz. Bizim gündemimiz bu. Ama dört tane bana göre ee, şizofrenik bir dava dilekçesiyle e, dava açılıyor. Türkiye bununla meşgul oluyor. Ya bu davanın usulde, esassa hiçbir karşılığı yok. Böyle bir dava yok. Böyle bir davanın bir an için kabul edildiğini düşünürsek Türkiye'de seçim güvenliği diye bir olgu olmaz. O yüzden bu saçmalıklarla uğraşmayacağız. sekiz Eylül'de de bu davanın lehimize çıkacağını e, eminim. Çünkü iki iki daha dört neyse bu davanın sonucu da odur. O kadar net söylüyorum. Biz Türkiye'nin gündemiyle, bizim gündemimizde e, uğraşmaya, çabalamaya, koşturmaya devam edeceğiz.
Efendim, e, erteleme beklenen bir şey gibiydi aslında ama hukukçu kimliğinizle değerlendirdiğiniz zaman e, yani erteleme mi yoksa de, az önce reddedemiştiniz ama nasıl olması?
Bana, benim hukukçu kimliğimle söyleyeceğim bu dava hemen reddedilmeliydi. Bu dava Türkiye'nin gündemine, yargının gündemine gelmemeliydi. Ama maalesef ki bu noktaya geldi. sekiz Eylül'de de aynı şeyi söylüyorum. Reddedilmesi gerekiyor. Çünkü hukuku, adaleti bu kadar örselemeye hiç kimsenin hakkı yok. Adalet insanlara güven verir. Adalet, yargı insanlara güveni teminat olarak verir. Ama bizim ülkemizde yargı, yargı kararları tedirginlik yaratıyor. seksen altı milyon bugün niye bu davayla, saçma sapan bir davayla ilgilensin? Bakın bir daha söylüyorum, saçma sapan bir dava. Biz buradayız. Partimiz, partimiz emin ellerde. Genel başkanı, yöneticileri, grup başkan vekilleri, biz partimizi hiçbir şekilde teslim etmeyiz. Eğer bir arkadaşımız, büyüğümüz genel başkan olmak istiyorsa işte mahalle seçimleri başlar. Oradan başlayarak Sayın Özgür Özel gibi delegenin karşısına çıkar. Delege onu teste, sınava tabi tutar. Başarılı olursa kazanır. Bunun dışında A K P'nin bir anlamda yarattığı gündem ve yargı kararlarıyla bu koltukta oturabilecek hiç kimse bu partide yok. Biz buradayız. Buradayız, buradayız.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmeniz oldu mu Sayın Kılıçdaroğlu'yla bu süreçte dair ne gibi temaslar kuruldu?
Benim mi?
İl başkanı mesela görüşmüş. Hani ne gibi temaslar kuruldu parti içerisinde?
Ya ben, ben bilemiyorum, ben görüşmedim. Sağ olun.
Arkadaşlar telefonlar şey yapalım.
Geçsin mi abi?